Merhabalar arkadaşlar. Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok viral olan bir sarımsaklı ekmek tarifiyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi öncelikle beş su bardağı un ile başlıyoruz. beş su bardağı unumuzu eleyerek yoğurma kabımıza döktük. bir yemek kaşığı kuru maya kullandım ben bu sefer. Ve yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Bunları ekledim içine. Ve şimdi üzerlerine sarısını süreceğim bir yumurta kullanıyorum. Bunun akını da hamurun içinde kullanabilirsiniz. Hem ziyan olmasın. Sarısını dışı için ayırıyorum. Akını hamura kullanabilirsiniz. Ve bu hamur e, pizza hamuruna benziyor. E, bunun için ılık, sıcağa yakın bir suyla hamurumuzu yoğurmamız gerekiyor. Şimdilik bir su bardağı ılık, sıcağa yakın bir su döktüm ve bunu güzelce mayayı eritene kadar güzelce karıştırıyorum elimle. Mayalı hamurlarda toz şeker kullanmamın çok önemli bir püf noktası var. Bunda mayanın hemen reaksiyona geçmesini sağlıyor ve suyun ılık olması ve şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumuzu bir saat dinlendirmemiz gerekiyor. Bir saat dinlendirdikten sonra şöyle gördüğünüz gibi kabarık, puf puf olmuş güzel bir hamur elde ettik. Şimdi güzelce bunu bezelere ayırmamız gerekiyor. Bezelere ayırdıktan sonra da yine tepsimizde on on beş dakika dinlendireceğiz. Tekrar tepsi mayalanması yapmamız gerekiyor. Bu boyutlar çok ideal. Hamburger ekmeği kıvamında olacak çünkü piştikten sonra. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde bunları dinlendirdikten sonra Üzerlerine bir örtü örtüp on on beş dakika sonra şimdi üzerlerine bir tane yumurta sarımız vardı. Onun içine çok az sıvı yağ ekleyip güzelce sürüyoruz sarılarını. Bu arada kanalıma abone olur, olup like atarsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip beğenmediğiniz yorumlarınızı bekliyorum. Böyle yumurta sarılarımızı da güzelce sürdükten sonra yüz seksen derecelik fırınımıza yaklaşık ben kırk dakika pişirdim. Üzerleri pembeleşene kadar. Şöyle gördüğünüz gibi puf puf olmuş ve bunları biraz dinlendireceğiz. Soğumasını bekleyeceğiz. Sarımsaklarımızı bu arada havanda güzelce dövüyoruz. Ben iki çeşit peynir kullandım. Bir beyaz peynir, bir de labne peyniri. İçine ezdiğim sarımsakları ve bir miktar maydanozumu döküp bunları güzelce karıştırıyorum. Siz sarımsak miktarını kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Azaltabilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz. Ne kadar seviyorsanız bu sizin damak zevkinize bağlı. Gerçekten beğenilen bir tarif. Güzel ve lezzetli. Tereyağımızı eritip geri kalan maydanozumuzun üzerinde şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi ekmeklerimizi ortadan hafif kesip arasına hazırladığımız sarımsak, maydanoz ve peynirli karışımı sürüyoruz. İsterseniz pul biber dökebilirsiniz. Ben kullanmadım. Saçaklı poğaçaya da benziyor bir yerde. Şöyle uç kısmına da biraz peynir sürelim. Daha sonra dışına da tereyağlı maydanozumuzu sürdükten sonra servis yapabiliriz. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Deneyenlere afiyet şifa olsun.